İyi akşamlar, haberleri sunuyoruz. Başbakan Binali Yıldırım, Musul'un yapılacak DAEŞ operasyonu sonrası mezhepler arası çatışmanın yeni merkezi haline dönüştürüleceğinden kaygı duyuyoruz. Müttefiklerimizin Musul operasyonu kurgusu maalesef saydam değil, bu tehlikeyi içeriyor dedi. Terörle mücadele konusuna değinen Yıldırım, bölücü terör örgütünün alçakça eylemlerine devam ettiği, bölge halkının desteğiyle bu projenin de çöktüğünü ifade etti. Başbakan Yıldırım yaptığı açıklamada, öğrencilere kötü haber, yarım gün okuyacaklardı, tam gün okuyacaklar. iki bin on dokuzun sonuna kadar bunu yapacağız dedi. Yıldırım, önümüzdeki dönemde okul öncesi eğitimi zorunlu hale getireceğiz diye konuştu. Yıldırım, millet Türkiye'de yabancı dil bilme oranı yüksek sanıyor. Öyle değil. dört artı dört artı dört sisteminde beşinci yılda yabancı dil zorunlu hale gelecek dedi. Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, Rakka ve özellikle Musul operasyonunun Türkiye açısından çok kritik olduğunu belirterek, bizim açımızdan sonuçları itibarıyla en önemli sebeplerden biri, eğer Musul'da operasyon iyi planlanmazsa ve bir takım güçlere dayanarak Musul'un demografik yapısı dikkate alınmadan bir operasyon yapılırsa, bu bir milyon insanın Musul'dan göç etmesi anlamına gelir. Bu göç eğer Irak topraklarında durdurulmazsa bu insanların geleceği yer Türkiye'dir. Musul operasyonunun önümüzdeki kısa bir sürede başlaması öngörülüyor dedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Fethullah Gülen'in Amerika'dan kaçma ihtimaline yönelik olarak örgüt mensuplarınca uygun ülke ve yer arayışının yapıldığına dair elimizde istihbarat bilgileri var dedi. Bozdağ, Amerika'dan randevu talep edildiğini belirterek, verdiğimiz dosyalar var, yaptığımız geçici tutuklama talebi var, onlarla ilgili deliller var. Geçici tutuklama talebimiz on Eylül'de Amerika yetkili makamlarına ulaştı. Onlar bize en kısa sürede cevap vereceklerini söylediler ama henüz bir cevap vermediler. Bizden yeni bir bilgi talepleri olmadı. Esasında biz geçici tutuklama talebinde net deliller, bilgiler ve belgeler sunduk. Fethullahçı terör örgütü kurucusu ve yöneticisi on beş Temmuz darbe teşebbüsü sevk ve idare edicisi Fethullah Gülen'in suçluluğuna dair yeteri kadar bilgi, belge, delil mevcut ifadelerini kullandı. Partisinin grup toplantısında konuşan Kemal Kılıçdaroğlu, medyanın özgürlüğünü sonuna kadar korumamız lazım. Hayat güzeldir. Televizyonunu kapatıyorsunuz, Yön Radyo'yu kapatıyorsunuz, İ M C'yi kapatıyorsunuz. Niçin? Hangi gerekçeyle? Mahkeme kararı mı var? Hayır dedim. Yeni Kapı ruhuna aykırı hareket ettiği iddialarını da kabul etmeyen Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye'nin her yerinde FETÖ soruşturmalarından mağdur insanlar olduğunu iddia etti ve C H P'lilere bu kişilere sahip çıkma talimatı verdi.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye'nin çok kaygan ve kaygı verici bir süreçte olduğunu belirterek, milletin korkmadığı yerde onun adına demokratik bir görevi yerine getiren temsilcileri asla korkuya şans tanımaz, tanımayacaktır dedi. Bahçeli, on dokuz Ekim'den itibaren üç ay daha uzatılması kararlaştırılan olağanüstü hal şartları her düzeyde etkisini sürdürmektedir. Devlet ve toplum hayatının kilidi henüz açılamamıştır. Huzur, asayiş ve emniyet arzulanan biçimde tesis edilememiştir. Milletimiz katı ve kronik bir endişe girdabının içine yuvarlanarak hapsolmuştur. on beş Temmuz FETÖ darbe teşebbüsü devletin tüm ayar ve dengelerini gevşetmiş, milletimizin gelecekle ilgili tasavvurlarını zedelemiş, yaşadıklarımız, şahit olduklarımız kolay hazmedilir türden değildir dedi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı, belediye otobüslerinin hizmet vermemesi ve vatandaşların mağdur edildiği gerekçesiyle Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Gültan Kışanak hakkında görevi kötüye kullanmak suçundan soruşturma başlattı. Çin-Avrupa Medeni Diyaloğu Yunanistan'ın başkenti Atina'da yapıldı. Diyaloğa Çin ve Yunanistan'ın siyasi ve akademik çevrelerinden iki yüzden fazla temsilci katıldı. Diyalogta insanoğlunun önündeki mevcut meydan okumalar, Çin-Avrupa Medeni Diyaloğunu güçlendirme gereği ve alınması gereken tedbirler müzakere edildi. Suriye'nin kuzeydoğusundaki Haseke kentinde bir düğün salonuna düzenlenen intihar saldırısında otuz kişi öldü, doksan kişi de yaralandı. Çin, Portekizce konuşan Ülkeler Topluluğu Ekonomik İşbirliği Forumu'nun gündemi açıklandı. Forumun önemli parçası olan Bakanlar Toplantısı on bir on iki Ekim günlerinde Makao'da düzenlenecek. Forumun gündemleri arasında Çin, Portekizce konuşan Ülkeler Topluluğu Ekonomik İşbirliği Forumu'nun açılış töreni, Çin, Portekizce konuşan Ülkeler Topluluğu Ticaret İşbirliği Hizmet Platformu Projesi'nin başlatma töreni, Çin, Portekizce konuşan Ülkeler Topluluğu Ekonomik İşbirliği Forumu beşinci Bakanlar Toplantısı, Çin, Portekizce konuşan Ülkeler Topluluğu İş Konferansı ve basın toplantısı gibi bir dizi program yer aldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Amerika ile imzalanan ve savunma amaçları için artık gerekli olmayan plütonyum maddelerinin imhasına ilişkin anlaşmanın durdurulmasına yönelik kararı imzaladığı bildirildi. Çin'de bir yedi Ekim arasındaki milli bayram tatili sırasında turistik yerler ziyaretçi akınına uğradı. Şincan Uygur Özerk Bölgesi bir Ekim günü toplam yedi yüz on bin turistin gelmesiyle toplam dört yüz seksen üç milyon yuan, iki Ekim günü ise toplam dokuz yüz bin turistin akın etmesiyle beş yüz altmış sekiz milyon yuan turizm geliri elde etti. Kolombiya'da FARC gerillasıyla varılan barış anlaşması referandumda reddedildi. FARC, barış için başlatılan diyaloğu sürdürmeye hazır olduğunu duyurdu.
Çin'de bir Ekim Milli Bayram dolayısıyla verilen yedi günlük tatilin üçüncü günü olan üç Ekim'de ağırlanan turist sayısı önceki yılın aynı gününe göre yüzde on dört nokta üç artarak yüz sekiz milyonu buldu. Çin Ulusal Turizm İdaresi Veri Merkezi tarafından verilen bilgiye göre üç Ekim'de gerçekleşen turizm tüketimi de geçen yılın aynı gününe kıyasla yüzde on beş nokta bir artarak seksen sekiz milyar yuana ulaştı. Macaristan'da yapılan halk oylamasında seçmene ülkeye milli parlamentonun yerine Brüksel'in kararıyla mülteci alınmasına razı olup olmadığı soruldu. Ancak katılımın gerekli yüzde elliye ulaşamaması nedeniyle oylama geçersiz sayıldı. iki bin on beşte Çin'in Amerika'ya yaptığı doğrudan yatırımın sekiz milyar yirmi dokuz milyon Amerikan dolarını bularak tarihi rekor kırdığı bildirildi. Son günlerde yayımlanan iki bin on beş yılı Çin doğrudan dış yatırım bültenine göre geçtiğimiz yıl Çin'in Amerika'ya yaptığı yatırımlar rekor bir seviyeye ulaşarak Çin'in toplam dış yatırımının yüzde beş nokta beşini oluşturdu.
Spor.
Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi'nden yapılan açıklamada Uluslararası Tenis Federasyonu tarafından verilen iki yıllık cezanın kaldırılması ya da azaltılması talebinde bulunan Rus tenisçi Maria Sharapova ile ilgili kararını duyurdu. Sharapova'nın cezası on beş aya düşürüldü. Sharapova yirmi altı Nisan iki bin on yedide kortlara dönüyor. Yaşadığı mali kriz sonrası Spor Toto üçüncü lige kadar düşen Ordu Spor, üçüncü grupta ilk beş haftada yenilgi yüzü görmemesine rağmen daha önce aldığı dokuz puan silme cezası nedeniyle henüz puanla tanışamadı.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemizin iç ve batı kesimlerinin parçalı bulutlu, Edirne ve Kırklareli ile zamanla Marmara'nın kuzey kesimlerinin sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığının Marmara ile Kuzey Ege'de iki ile dört derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. Haberleri sunduk. Yarın sabah tekrar birlikte oluncaya değin hoşça kalın.